Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel ve arkadaşlarından yepyeni muhteşem bir kare paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, Kerem Bürsin Aynen Aynen setinde ve Hande Erçel de arkadaşlarıyla buluşmuş. Anlaşılan yürüyüş sonrası muhteşem bir selfie yaptılar. Sen Çal Kapımı dizisinin tüm oyuncuları ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunuyor. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve tüm oyuncuları severek takip ediyorsanız kanalımı izlemede kalın. Çünkü sizler için birbirinden güzel görüntüler paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise sakın unutmayın.